Merhaba arkadaşlar. Şu anda Emir Şeyh Hazretleri'nin mezarının içerisinde bulunduğu haziredeyiz. Bu hazirede 6 adet yan yana mezar bulunmakta. Bu hazire Meydan Mahallesi'nde bir evin bahçesinde bulunuyor ve arkamda gördüğünüz gibi 6 adet yan yana mezar bulunmakta. Bu mezarlardan biri de Emir Şeyh Hazretleri'ne ait ve bu mezarın dışında bir mezarın daha kime ait olduğunu bilmekteyiz. Bu mezarda merhum Mehmet'e ait. Ve bu mezar taşlarının kime ait olduğu hususunda da nasıl öğreniyoruz? Aksaray tarihçisi Mehmet Hamza Kadı okuyor. İstifade etmesi için de Sayın merhum İbrahim Hakkı Konyalı'ya veriyor. Oradan gelen bir silsileyle biz de bu bilgileri öğreniyoruz. Yani iki adet mezarın varlığı bilinmekte. Emir Şeyh Hazretleri hakkında çok bir detaylı bilgiye girmeyeceğim çünkü haftaya bir çalışmam var. O çalışmada detaylı bilgiyi sizlere ulaştıracağım İnşallah. Evet, Hazire'den aktaracaklarım bu kadar. Hazire'nin bir ilginç yanı daha var. Onu da söyleyerek bitireyim. İlginç yanı da şudur. Yanındaki taşların üzerinde yazan Arapça ifadeler oldukça dikkat çekmekte. Evet, buradan aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.